Ne zormuş YouTube ya. Adamın göbeğini çatlatıyor.
Vallahi öldürüyor bu YouTube beni. Alan da yok, satan da yok.
Ulan halbuki TikTok gibisi yokmuş ya. Yemin ediyorum.
İnsanlar da iyiymiş.
Evet.
Hepsi bankerdir ya.
Baksana bunu alırsın. Millet TikTok'a cirit atıyor şimdi. TikTok'ta yok mu bir çak ya? Dur bakayım şuna.
Şu şey gir de ilk başta buraya.
Aha. Dur. Bunlar yapıyor TikTok'ta.
Kaç kişi seyrediyor?
Ben görmüyorum.
Hı?
Onu görmüyorum ki. Aha. Bu saat yapıyor. Bu ne lan?
Güzel vallahi. Kaç para iyi paradır.
Dur. Bu YouTube güzel bakar.
Numarayı paylaş.
E, girmiyor ki. Adamın göbeğini çatlatıyor yani.
Sen benim internete giriş yapmadın mı?
Zaten senin internet bağlı. Yoksa çekmiyor ki. Burada telefon da çekmiyor. Bende bir tane fazla Instagram hesabı var.
Mesela o çocuk ben açtığım zaman giriyordu, beğeni yapıyordu.
Baksana ha. Bak burada canlı diyor değil mi? Sana basıyorum.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Arkadaşlar yorumlarda sıkıntı vardı, açıp kapattık. Yorumlar düşmüyordu. Evet arkadaşlar yayınımızı beğeni yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Abone olmayanlar varsa aramızda abone olursanız da seviniriz ayrıca arkadaşlar. Bin takipçiye ihtiyacımız var arkadaşlar. Bin aboneye ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar ay yıldızlı ceviz aldım, fiyatı üç yüz T L.
Sabit. Sabitle. Dur. Numarayı sabitle.
Ekranı bir çift tıklayalım arkadaşlar. Abone olalım arkadaşlar. Bin takipçiye ihtiyacımız var. Büyük keşfete düşmek için bin takipçiye ihtiyacımız var. Aldım fiyatı üç yüz T L ay yıldızlı. Evet arkadaşlar. Aldım fiyatı üç yüz T L büyük boy avcı. Aldım fiyatı üç yüz T L. Evet, aldım fiyatı üç yüz T L büyük boy avcı. Evet arkadaşlar, Kozalak Tanto modeli. Aldım fiyatı dört yüz T L. Aldım fiyatı dört yüz T L arkadaşlar. Kozalak. Aleykümselam. Bana yüz euro hangisi gelir?
yüz E. yüz liraya hangisi olur?
yüz liraya var. Al. Kargosu daha pahalı. Bergaması. yüz T L.
Seni bayağı yumuş yapmışlar. Zülfikar dokuz yüze var. dokuz yüze var, iki bine var, iki bin beş yüze var. Göster diyorsan göstereyim. Evet arkadaşlar, baba oğul epoksi aldım, fiyatı dört yüz elli T L. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baba oğul epoksi aldım, fiyatı dört yüz elli T L. Aleykümselam. bir numara, iki numara, üç numara baba oğul. dört yüz elli T L.
Emre ne diyor ya?
Ne?
Emre bıçak mı bıçak mı?
Boş ver.
Türkçeyi ondan mı öğreneceksin?
Baba oğul epoksi aldım, fiyatı dört yüz elli T L.
Var abi, göstereyim abi. İsmail, Zülfikar'ı göstereyim. Aynalı perde, pirinç balçaklı. Bu üstteki dokuz yüz T L, iki bin T L olanı göstereyim. Aynalı perde. Ağzı yarım açık. Aldım fiyatı iki bin T L. Standı ve kutusuyla gelir. Evet arkadaşlar, Vikingler paslanmaz çelik. Aldım fiyatı üç yüz T L. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Abone ihtiyacımız var. Özellikle yayındaki arkadaşlar, abone olmayanlar varsa aramızda. Sizden ricam abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Ne istiyorsan Osmanlı var, Fatih var, Ay Yıldızlı var. Ne istiyorsan var diğer kılıçlar. Ertuğrul var. İstediğin herhangi bir kılıç varsa Kurtbaşlı, Fatih kılıcı var bu şekilde. Kurtbaşlı, çift bir balçaklı. Aynalı perde. Aldım fiyat iki bin beş yüz T L.
İstediğin herhangi bir kılıç varsa söyle göstereyim. Ay Yıldız da var. Ertuğrul da var. Göktürk de var. Osmanlı da var. Evet arkadaşlar, özel ürün, özel bıçak. Aldım fiyatı dört yüz T L. Aldım fiyatı dört yüz T L. Aldım fiyatı dört yüz T L. Özel ürünler. Baba oğlan mesaj çek.
Hı?
Baba oğlan mesaj çek. Mesaj yine düşmüyor herhalde, bilmiyorum da. Sağ ol, Allah razı olsun. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, aldım fiyatı iki yüz elli T L. Çınar hoş geldin.
Evet arkadaşlar, abone olmayanlar varsa abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Aboneye ihtiyaç var. Az kaldı. Aldım fiyatı iki yüz elli T L. Hangisi istiyorsun iki yüze? bir numara, iki numara, üç numara. üçünü altı yüz T L hayırlı olsun Çınar. Sıkıntı yok. Fiş olsun. iki numara. Kelebek var. Aldım fiyatı üç yüz T L kelebek. Klipsli. Aldım fiyatı üç yüz T L. Karambit var. Aldım fiyatı iki yüz elli T L. İsteyen varsa WhatsApp'tan iletişime geçsin.
Evet arkadaşlar, istiyor olan varsa yazsın arkadaşlar. İstiyor olan varsa. Bileme masat var abi. Geyik boynuzlu avcılar var abi. Bıçak var. Bir numara, iki numara bin iki yüz elli T L adeti. Sağ ol, Allah razı olsun canım. Geyik boynuzlu piliç balçaklı bin iki yüz elli, bin iki yüz elli. M altı yüz doksan istersen M altı yüz doksanda var. Bu şekilde M altı yüz doksan geyik boynuzlu var. üç bin T L. bin iki yüz elli, bin iki yüz elli, üç bin, üç bin. M altı yüz doksan bunlar. Kelebek son beş tane vardı, şimdi beşinde satıldı. Yarın gelir büyük ihtimalle kargo. Kelebek var arkadaşım. Kelebek aldım, fiyatı üç yüz T L. Yok zaten aldım da daha almayacağım. Bu son alışım zaten. Daha da almayacağım. Allah'tan fazla almamışım.
Egemen, diğer kaldıklarım geyik boynuzuydu. üç bin liraydı, bin iki yüz elli liraydı tanesi. M altı yüz doksan Puukko kozalak aldım fiyatı bin beş yüz T L. Evet arkadaşlar, abone olmayan varsa arkadaşlar abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Aleykümselam. Egemen. Puukko aldım fiyatı bin beş yüz T L M altı yüz doksan. Kiraz ağacı Kiraz ağacı yok. Kiraz ağacı yok Çınar. M altı yüz doksan orijinal deri kılıflı epoksi aldım fiyatı bin sekiz yüz T L. Orijinal deri kılıflı. Evet arkadaşlar, abone olmayan varsa aramızda abone olursa seviniriz. Sap değişim yapamıyoruz abi biz. Aleykümselam Mustafa Kaya. Aleykümselam Ferhat. Evet arkadaşlar, isteyen olan varsa yazsın arkadaşlar. Ahmet yayında yirmi kişiyiz, kimse bir şey sormuyor. Yani keşfete olsa, keşfete düşse yayın bir yirmi beş kişi sınırını aşmamız lazım. bin kişi geçmemiz lazım. Onun için mücadele veriyoruz. İnşallah bir on güne kadar ulaşacağız. Aldım fiyatı bin sekiz yüz T L. Kasap bıçağı var Çınar. Çantanı şöyle bak.
yirmi bir santim olsun en az. Bunlar yirmi birden büyüktür. üç numara. Dün valla seksen parça verdim. Geçen seksen parça almıştık. Bugün yine gönderdim seksen parça. Ataksın. Ahmet ne diyor yine? Valla biz o kadar çaba gösteriyoruz ki beş saat yayında kalıyoruz. Yani şimdi ya üç yüz dört yüz kişi olsa, iki yüz kişi olsa zaten yetişemeyiz yani. Ne yapayım şimdi, yirmi kişi on beş kişi var. Evet arkadaşlar, Çınar bir numara üç şey nedir? Kasap üç, kasap iki, kasap bir, yüzme sıyırma. Adet fiyatı yüz otuz T L. Takım, takım altı yüz elli T L. İster takım al ister tek al, fark etmez. Sıyırma üç numara, iki numara, bir numara yüzme. Çınar yayında mısın? Mesaj kontrol etsene. Yaz bir şey. Mesaj yine mi?
Çınar üç ve yüzme demiş.
He?
Çınar üç ve yüzme demiş.
Mesaj gelmiyor. üç ve yüzme.
He.
Bana mesaj yine gelmiyor. Arkadaşlar yine mesaj düşmüyor herhalde.
üç numara ve yüzme bıçağı deri için demiş.
Tamam, al bunların resmini çek. Hadi. Kayıtlıdır.
Mesajlardan sıkıldım ya, düşmüyor. Herhalde mesaj da sınırlı abi. Yani yarım saatten
Çınar Çelik'e.
o ne almış?
Çınar mı?
Evet, daha önce.
En son bana adamsın demiş. Bir şey almamış ha.
Evet.
O kelebekle şunu beş yüz demiştin ya.
Evet, kargo çık gelir mi diyor. Ne?
Onlar zaten aldım diyor.
E, tamam da
Ben baş...
niye kargo soruyor? Ödeme yapmış mı?
Yok canım, hiçbir şey almadım.
Ya, ya, yazsana sana.
Ne diyeyim?
Yani
Baksana elli tane resim atmışım ona, hiçbirine şey yapmamış ki. Renk tek çeşit mi sormuş.
<laughs> Çınar sen ödeme yapmamışsın ki sen kargoyu soruyorsun. Dünkü aldıkların ayırmışsınız gelmemiş. Şu an mesajlar düşmüyor ama. Evet arkadaşlar, mesajlar düşmüyor. Bugün yayını bu kadar kesiyorum. Herkese iyi akşamlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a ısmarladık.
Bak Çınar'a üç yüz dedi.